Evet.
Dev prodüksiyonlu bir alışveriş olacak. 10.000 lira bütçemiz var.
Başlattım.
Kaç dakikası kaldığını söyle.
İki tane alma aynısından. Market arabasını buradan bırak sen konuş.
Hayır hayır hayır.
Alışveriş video.
Evet arkadaşlar, bugün A101'den alışveriş yapacağız.
Evet.
Dev prodüksiyonlu bir alışveriş olacak bu.
Evet.
Ama challenge'a dönüştürdük. Herkesin birer dakikalık hakkı var.
Dur Berke.
Kaç bin TL bütçemiz olduğunu da söyle. Toplam.
10.000 lira bütçemiz var toplamda A101'den. Milyon Influencer.
Berke Berke.
A101 üçüncüsü olmuştum.
Konuş.
Ne dedi?
Merhaba arkadaşlar.
Lütfen. Benim arkamda. Arkadaşlar ben de yine ne görevlisi alacağım yani.
Evet, herkesin bir dakika süresi
Arkadaşlar.
Evet.
var. Yani ben de yarışmadan kazandığım bu 10.000 lirayı harcayacağım arkadaşlar.
Şu mu?
Tırnak mı?
Ne almak istiyorsun? Kameraları söyleyebilirsin.
Arkadaşlar oyuncak alacağım mısın?
Aa.
Çok fazla alma bence ama yiyecek daha güzel olur.
Oyuncak mı alacağım çocuk?
Sen reaksiyon verme. Hadi bakalım.
Evet, ne alacağım patates?
Başlatıyorum o zaman.
Bak.
Sen geç. Hazır mısınız? Bak, başlattım.
Alıyorum.
Ay, hadi ama hepsini ayrı aslında alma.
Bakayım mı?
Al işte.
Çabuk şunlardan da al. Hadi her şeyi sana ben veremem. Çabuk şunlardan da al.
Ha?
Çabuk çabuk çabuk. Başka kalmadı. Cips al.
Hangisi?
Kaç dakikası kaldığını söyle.
İki tane alma aynısından.
Çabuk şundan al.
Bunu alayım.
Al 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 al. Al. Koş çabuk ol.
Çocuk yetişemiyor ki yavrum.
Şunlardan al, şunlardan. Şunlardan hiç almadın.
Bir sürü cips aldım.
Çabuk.
Bakın çok az süreniz kaldı. 20 saniye.
Çabuk ol.
Dur
20 saniye kaldı Talha.
Hadi hadi. Hadi.
Son 3 saniye. Bitti.
Tamam, tamam bitti tatlım.
Bitti.
Tamam hadi bakalım.
30 saniye daha verin. Çocuk dondurma da alsın değil mi? İçecek alamadı.
Tamam ben 30 saniye.
Tamam içecek bölümüne gidelim o zaman.
Çabuk. İçecek neden?
Orada baş.
Ben 30 saniye daha veriyorum. Bu çocuk alamadı istediklerini. Sadece Taha'ya özel.
Bir tane.
Ben bak üstünüzde doldurma alırım, haberin olsun.
Birini al, birini bırak. Yalnız 30 saniyen var. Burada çok oyalanma o zaman.
Hadi hadi.
Tamam git.
Tamam buradan içeceğini al bebeğim hadi şimdi.
Dayım arıyor. Dayı arıyor. Bekle.
Aç.
Başlattım. Çabuk alınsın ya.
Hemen dondurma reyonuna koş. Koş.
Sen koş.
Koş şurada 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 gel.
Market arabasını buradan bırak sen koş.
Hayır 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 hayır. Aç bana.
Oh dizim.
Abartmayın ya. Şunlara koy. Son 5 saniye.
Bitti bitti, tamam bitti gel. Tamam bitti.
Gel.
Oh dizimi vurdum.
Tamam, bunların hepsini alacağız. Dondurmalar en son mu alsaydık gelecek?
Evet arkadaşlar göster.
Gölgeye gidin aşkım.
Poşetleri göster.
Aşkım gölgeye.
Gösterin.
Evet.
Bu kadar şey aldık arkadaşlar.
Çok fazla alışveriş yaptım. Daha her şeyi doldurdu. Ben bu kadar dolduracağını düşünmüyordum açıkçası.
Taha bunları nasıl taşıyor? Kameraya bak ama.
Ne düşünüyorsun?
Göster.
Olsun.
Çok çok iyi düşünüyorum. Ve
Bu kısa sürede
Mutlu musun?
evet.
bu kadar alışveriş nasıl yaptın ya?
Ben yaparım, ben hızlıyım.
Evet. Bak kas yapmışsın bir de bütün poşetleri taşıyorsun.
Çok hızlı.
Evet,
Evet.
Evet ya.
taşıyorum.
En ağır poşetleri Taha taşıyor.
Hadi bakalım.
Ve arkadaşlar 1600 küsür lira tuttu aldığımız ürünler.
Bence çok iyi tuttu. Ben bayağı bekledim.
Aslında hani ben 1200 falan bekliyordum. 1600 yine iyi oldu yani.
Ben 1000'den fazla tutar diye düşünüyordum.
Ama videoda da görmüşsünüzdür, çok fazla patır patır attık. <laughs> Değil mi?
Evet.
Aferin yani.
Yani bu bile bence dev bir alışveriş videosu oldu.
Hadi gidelim.
Gibi. Evet.
Adil oldu.
Gel.
Bir daha sonra ben sana yardım ettim.
Evet.
Sen bana yardım ettin.
Aynen.
Ah, yine yardım etmeyeceğim.
Dikkatli.
Vallahi 1,5 dakika. Aynen. Arkadaşlar Sinem benim ve Aysunaz'ınki, hatta yengem falan da bu challenge'a katılacak. Birer dakikalık.
Bakayım. Evet arkadaşlar, ben de şu an en ağırlarını taşıyorum.
Evet.
Bilginiz olsun.
Ama dondurmalar erimesin diye hemen gidiyoruz. Bugün sadece Taha'nın challenge'ı vardı.
Evet, bugün benim challenge'ım.
Evet.
Yarın da senin daha challenge'ı.
Evet.
Ben de Dandas'a yardım edeceğim. O bana yardım etti, ben de ona yardım edeceğim.
Evet, kesinlikle. Yardımlaşma, dayanışma.
Evet.
Arkadaşlar dev market alışverişinin part 2'siyle beraberiz. Evet.
Partiyi mi çıkıyoruz?
Evet. Ve arkadaşlar bir sürü şey alınacak.
Evet. Selamun aleyküm.
Bu sefer ev için bir sürü şey alacağız yani.
Bak. Davet edenini ben çıkarım.
Taha'yı da davet edelim.
Hop, selamun aleyküm.
Evet. Taha'sız bu tarz videolar olmaz biliyorsunuz. Yani <laughs> artık full A101'den alışveriş yapacağız gibi duruyor arkadaşlar. O kadar fazla şey alınacak ki kaç lira tutacak bilmiyorum. Videonun sonunda söylerim.
Ben de olsun, ben de olsun. Sıra bende toş.
Tamam.
Arkadaşlar ben her yerden çıkarım.
Bu videoya kaç like gelsin? Part 3 istiyorlarsa.
Bence 1 milyon like atarsınız değil mi?
10.000 like bekliyoruz.
10 bin, hadi 10 bin like at.
10.000. Çok istemiyorum.
Evet.
Ben daha mütevazıyım.
Yanlış söyledim.
Seni çekiyorum.
Tamam. 2 tane çek.
Videodayım. YouTube videosu.
O zaman ben de 4.
Seni çekiyorum.
Hadi bunlardan almamız lazım. Sen güçlü olduğun için taşıyabilirsin bunları. Mayonez de al.
Sen bu kadar tatlı değilsin. Ver.
Bunlardan da alıyoruz. Bir sürü sos almamız lazım ya.
Taşırım.
Taşıyabilir misin?
Taşırım taşırım. Bu taşlar boşuna mı yaptım ben?
Yani.
Neden?
Alışveriş videoya koy.
Dur şunu direkt koydurayım da poşete. Yani şunu geç de yere sağa sola değdirmeden.
Oy. Oy.
5-6 tane. 7 tane.
Benim kasa açıyorsunuz mu?
Açalım.
Bunu bekleyeceğiz mi?
Onu ver. Koy bunları. Ver şunu. Derya Hanım.
Anne. Bunu alayım mı?
Tamam ablana götür. Ablana koy.
Al.
Ablana koy. Dur tamam. Anladım ne demek istediğini. Nereden yürüyecek olacağım ya? Hiç uğraşamam şimdi.
Aman tırnaklarını çıkarma burada.
Cidden. Onunla uğraşamayız ya.
Ne kadar, kaç kilo?
Al da
Tamam mı?
Bu kokar ama.
Keşke iki poşete koysaydım.
Ben onu görmedim. Ben geçtim bunu en son tartışalım.
Aynen.
Alın mı?
Evet, şimdi gerçekten akşam oldu yani biz alışveriş yapana kadar. Bu arada bir sepet dolusu da dayımlarda var. Benim sepetim şimdi. Ekstra alınması gerekenleri alacağım. Bisküvi alacaktık değil mi anne?
Evet.
Burada başka bir şeye ihtiyacın var mı?
Bir bakayım.
Yani diğer günler yapacağın şeyler de dahil olmak üzere. Puding lazım mı?
Evet.
Doğru. Alayım.
Aa, sos alalım aşkım.
Tamam. Sos da al.
Krem şanti.
Krem şantiler burada. Alayım mı?
Evet.
Bir de krem şantili pasta yaparız. 2 tane alayım o zaman.
Tamam, iki tane.
Beyaz var.
Beyaz olsun, en sade iyidir.
Aynen, beyaz iyidir. Aa, kakaolu da varmış. Pasta kreması.
Yok hayır. Bir tane un alalım baby.
Tamam, una. Kabartma tozu mu?
Vanilya.
Vanilya.
Anneannemin parası. Yani geldik geleli sürekli alış.
Ay, bu şapka çok güzel değil mi?
Bir taksana aşkım.
İncili. Bir dakika.
Lastiğini altına al bebeğim.
Şöyle alıyorsunuz.
Heh.
Nasıl oldu ama?
Çok güzel. <laughs>
Ben sevdim. Favorim oldu.
Aa, ben bunu sevdim. Güzelmiş evet.
Bir de bunu takayım o zaman senin için.
Ön tarafı. Heh, öyle. Çok güzel. Yakıştı.
Tabii ki de. <laughs> Tamam, alalım o zaman.
Bir tane acılı, bir tane acısız al.
Tamam. Mayonez alalım.
Bir paket makarna al da salata yaparız ya.
O zaman ben bunu tercih ediyorum.
Evet o güzel.
Klasik olmasın. Bunu da severim. Güzel olur. Tamam, gel şimdi.
Bir tane de içecek koy bebeğim.
Bir kola tabii ki.
Aşko yarım yağlı al.
Bu yarım yağlı mı?
Hayır, şu kırmızılar yarım yağlı. Bak oradalar.
Biz yarım yağlı seviyoruz da siz tam yağlı, yarım yağlı iki seçenek de var. Onlardan birini seçebilirsiniz.
Bence de akşama latte yaparız aşko bunlarla.
Evet. Abur cubur reyonundayız.
Aşkım cipslere mi gittin?
Cips almayalım mı?
Al.
Samba. Hangisinden alsak?
Onu al işte, o güzel biberli.
Şu.
Tamam, ondan da al. Bir tane de klasik al. Samba'nın klasiğini al.
Ha, evet, klasik. Favorimdir bu arada.
Şu mevsim yeşillikli.
Klasik. Bu da güzel aslında.
Şu an tırtıklı olan nasıl? Evet, Sinem onu seviyor.
Peki o zaman. Bu gofretler de yani çok iyi bence, deneyin. X-Roll'ün gofretleri. Kişi sayısına göre alalım. 3, 5, 6, 7, 8.
8 tane al o zaman aşkım. Başka?
Bu arada şu fındıklı, İksir'in fındıklı gofretleri de efsane.
Tamam, onu da al o zaman.
Arkadaşlar alışverişimiz bitti. İçecek poşetleri de var hatta arka planda. Dolu dolu bir alışveriş oldu gerçekten. O yüzden bol bol beğenilerinizi bekliyorum. Desteklerinizi bekliyorum. 10.000 liralık dev bir alışveriş oldu gerçekten. O yüzden videoyu da hype'lamayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. 20.000 abone özel videomuz burada sonlanmıştır. <laughs> 20.000 için çok teşekkür ederim.